Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Shadow Fight oyunundan devam edeceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Hermit'in 3. korumasını da yenmiştik. Şimdi bu videoda 4. koruması ile maç yapacağım. Önce bir hareketimiz gelmiş, hemen bakalım ona, göster diyelim. Şimdi kılıçlarıma girdim. Bakalım bu kılıcı nasıl yapalım, değiştireyim mi? Kan biçici ya da satın alayım arkadaşlar bunu ben. Direkt. İsmi kılıçlarmış zaten. Koruma zırhı satın aldım hemen onu da ben. Bakalım miğfer güçlendirilmiş miğfer diyor. Onu da satın alayım. Bıçak ruh orakçısı. Evet. Bu biraz geç çıkartıyor arkadaşlar bıçağını. Olsun, sorun değil. Bunu yükselteyim ben kılıçları. Evet arkadaşlar, maçımıza başlamadan önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Alta bırakacağım Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz çok sevinirim arkadaşlar. İsterseniz Hermit'in 4. korumasının maçına başlayalım. Dövüş diyorum direkt. Evet. Kaplanmış ismi. Round 1. Şu an hazırlanıyoruz. Evet. İlk vuruşumla başladım zaten ben. Şu an dönemeçli bir vuruş yaptım. Değmedi. Savundu kendini. Evet. Şu son vurduğum çok iyiydi. Şimdi bıçak atıyorum. Değmedi. Habire zıplıyor zaten o. Değdirmem çok zor. Evet. Tekte gitti zaten. Kan biçicinin tam sivri tarafıyla. Evet. Şimdi değmedi. Bıçak atacaktım. Fırsat olmadı. Üçüncü de gitti. Bu güzel oldu. Canı gitti bayağı. Neredeyse yarıya indi. Çeyrek kaldı hatta. Evet. Çok güzel oldu bu da. Üçüncü korumasını da yendik. 5 yeşil verdi. Geçelim buraları. Tamam diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Hermit'in 3. korumasını da yendim. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.